1999'da Avrupa'da bahisçiler Galatasaray'ın UEFA 2000 kupasını alma ihtimalini 1'e 250 olarak hesapladı. Ama burada, Türkiye'de kimileri için tek bir ihtimal vardı. Tek bir ihtimali olan insanların hikayesidir.
I paid my dues.
Tarihimizde ilk defa bir finale gidiyoruz. O hoşluğu içimde hissediyorum ama kelimelere dökemem şu anda. Herhalde bittikten sonra anca anlayacağım ben.
We are the champions, my friends, and we'll keep on fighting.
Biz buraya şova gelmedik. It's not a show. O şovu tribünde yapıyorlar. O bakan, öteki milletvekili. O şov orada yapılıyor, burada yok. Siz Galatasaray takımını tarihine kupa kazandıracaksınız. Kendi futbol hayatınızda da bir kupa şampiyonu olun. Nedir bu haliniz? Maça çıkıyoruz. Kupa finaline. Tam 1,5 gündür size seslenmiyorum. Hala burada aynısınız. Siz böyle mi geldiniz bu yerlere? Bana bir söyleyin. Şurada 3 tane karşı karşıya var. Dördüncü de gol. Bana bir bunu anlatsana. Ya anlatın, ben ne anlayayım? Arif, neyi, hangi gol atacaksın oğlum? Hangisini atacaksın? Hadi kaplan, hadi kopi. Bekliyorum ya, küçük. Ya futbolda yok böyle bir şey. Bana bir anlatın. Tek hücumcuyla 3 tane karşı karşıya bir anlat. Ne yapacağız? Orada ben de oynarım o zaman. O geldi, aldım, verdim. Markaj yok. Kovalama yok. Orta sahada pas serbest. Ne geliyorsunuz, ne gidiyorsunuz? Şimdi defansı defans gibi diyorum. Daha bir defa burada görmedim ümidi. Kendinize gelin buradan sahaya kadar. Başarılarınıza bir yenisini daha ekleyin. Görün benim takımımı. Allah yardımcınız olsun. Hadi Allah'a ısmarladık. Hadi güle güle. Bugün kaç dakika oynarsanız oynayın. Ama birinci dakikadan itibaren 10 kişi oynamamız, Taffarel dahil hariç 10 kişi oynamamız çok önemli. En iyi defans yapmak oynamaktır. Offside taktiği diye bir şey yok. Kadememiz tamam. İleri gittiğimiz zaman da hep beraber topa doğru bam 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 gideceğiz. Daha oynayacağız. Oynadınız.
Oyun disiplinini bozmak yok. Şartlar ne olursa olsun. Atarız yeriz. Gel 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 gel. Rapid maçıyla başladık. Size hep bir şeyler söyledik. Dedik ki arkadaş, biz bu işin sonuna kadar gideriz. Gidersiniz. Allah'a şükürler olsun ki aslan gibi bir periyot çizdiniz. Aslan gibi top oynadınız. Bugün 17 mi 18 mi? 17. 17. Avrupa Kupası maçımıza çıkıyoruz. Ve bunun adı da final. Yine söylüyorum. Kazanacaksınız. Kazanmak için uğraşacaksınız. Ama netice ne olursa olsun siz benim gönlümde hep kazandınız, hep şampiyonsunuz. Ve öyle kalacaksınız. Allah yardım. Gördünüz mü nasıl kazandınız? Nerede bir ara Petit? Nerede? Şimdi daha güzel çıkacağız. Şimdi siz de ekonomik oynayacaksınız. Biz force ediyoruz oyunu. Dinlenip bastığınız zaman tam basıyorsunuz. Hiç orada böyle bir şey olmaz bunun. Ciddiyetinizi koruyacaksınız. Final oynuyoruz. Şu takıma ne durumu soktunuz ortada. Bir tek kaldı. İnsanlar böyle büyür. Siz de bu büyümeyi hak ettiniz ya. Çok samimi söylüyorum ya. Bu nasıl olacak ya? Top oynayan, gezdiren siz, uzun pasa mecbur eden siz, gol pozisyonu yakalayan siz. Şimdi atacaksınız.
Hakan kontrol, Hakan vur, Hakan vur, ne olur vur, ne olur vur. Girmedi ve 120 dakikanın son düdüğünü çaldı. Ve artık kupa penaltı vuruşları sona erdi.
Netice ne olursa olsun siz benim gönlümde hep kazandınız, hep şampiyonsunuz. Ve öyle kalacaksınız. İnsanlar böyle büyür. Siz de bu büyümeyi hak ettiniz ya. Çok samimi söylüyorum ya. İmparator! İmparator Fatih Terim! İmparator! Siz benim gönlümde hep kazandınız, hep şampiyonsunuz. Ve öyle kalacaksınız.